T F F üçüncü Lig birinci grubun otuz ikinci haftasında Bordo Beyazlı temsilcimiz Elazığspor, Arnavutköy Belediyespor'u ağırladı. Saat on beşte Doğukent Hıdır Bilek Stadı'nda oynanan ve İzmir bölgesinden C klasman hakemi Erdem Demirtaş'ın düdük çaldığı maçta ilk yarı sıfır sıfır sona ererken ikinci yarının hemen başında kırk altıncı dakikada Mücahit Hasan'ın ortasında ters bir kafa vuruşuyla topu kendi ağlarına gönderdi. Bu gole misafir takım elli yedinci dakikada kazandığı penaltıda Mert Caymaz'ın golüyle durumu bir bir yaptı. Golden sonra baskı kuran Bordo Beyazlı ekibimiz altmış yedinci dakikada yeniden öne geçti. Mesut Saray'la ceza alanına girerken duvar pası yapan Ömer Faruk yerden plase bir vuruşla topu ağlara göndererek takımını yeniden öne geçirdi. Kalan dakikalarda skoru korumayı başaran Bordo Beyazlı takımımız bu galibiyette Hendekspor ve Kahta sıfır iki Spor'un puan kaybettiği haftada rakiplerinin üstüne çıkarak düşme hattının üstünde yer aldı. Şimdi Kanal Fırat'tan da canlı olarak yayınlanan karşılaşmanın özet görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Hakemi Erdem Demirtaş, yardımcıları Yunus Yıldız ve ilk düdük çaldı, karşılaşma başladı. Erdoğan bugün o da formasına kavuştu. Şimdi soldan bir atak geliştireceğiz ceza alanı içerisine. Kaleye bir şut, dokunamıyor. Birinci dakikada olmadan Ömer Faruk uzandı ama şimdi atışını kullandı. Ceza alanına doğru boşta kaldı. Hiç kimse dokunmuyor. Out diye düşünüyoruz. Şimdi Hasan top rakipte kaldı. Oradan çıkamıyoruz. Arnavutköy Belediyesi atağı orta içeriye.
Oo.
Üstten dışarıya out. Mesut, Mesut bir ara pası Yağızcan. Yağız tekrar İsmet. Orta yapacak. İyi bir orta. Kalecide kaldı. Yanına sokulan Furkan. Şimdi içeriye bir ara pası. Çok iyi. Kaleci çıktı. Ve yerden iyi bir top Ömer Faruk. Şimdi İzzet'in olduğu bölge. İzzet ceza alanı içerisine. Orta arkaya. Orada kimse yok. Şimdi orta alana Zeki Korkmaz uzaklardan bir şut, kaleci. Korner. İşte bunu yapmak lazım ara sıra. Kendisine güvenip güvenen oyuncu oradan şut atması gerekiyor. Bakın kornerle en kötü sonuçlandı. Yaklaştı. Orta arka noktaya Ömer Faruk'u geçiyor top. Out. Sola atılan top. Orada İzzet bir engelleme, faul olması lazım. Faul olması lazım. Yardımcı hakem. Taç bizim. Bir kez daha yükleneceğiz rakip kaleye. Şimdi Yağızcan orta içeriye. Arkada gol pozisyonu mu? Bayrak kalktı.
Bayrak kalktı. Başında iki oyuncu var. Osman bıraktı. Kaleye doğrudan bir şut. Çift yumrukla uzaklaştırıyor. Olmadan dikkatli geldi. Topu dışarıya attı derken ilk kırk beş dakikanın son düdüğü çalıyor. Evet, ikinci kırk beş dakika başladı. İsmet rakibinin üstüne gidiyor. Tolga gelmişti. Şimdi Hasan çizgiye indi. Hasan onun ortası. Bir ters vuruş ve gol!
Oo! Ters vuruş, ters vuruş.
Bir ters vuruş ve gol!
Kendi kalesine.
Mücahit kendi kalesine gol atıyor. kırk altıncı dakikada Elazığspor bir sıfır öne geçiyor. Ver, alır gider. İzzet gidiyor. Önü açık. İzzet! Son anda, son anda ayağından açtı topu, kaleci aldı. Çok iyi sürdü topu, götürdü. Son artık beklediğimiz hareket. Sol tarafa topu gönderiyor. Şimdi en solda Osman çok şey, ileri çıktı ve penaltı veriyor. Karşılaşmanın hakemi Muhammed Ensar Çavuşoğlu'nun yapmış olduğu harekete penaltı çaldı. Omuz omuza bir hareket gibi. Mert topun başında geldi, atışı kullandı ve golü kaydediyor. Dakika elli yedi, skor bir bir. Şimdi ileriye atılan top. Tolga, offside yok. Oyun devam ediyor. Şimdi bu kez çıkardı orada. yüzde yüz bir gol pozisyonu çıkarıyor Hakan. O bölgeye şimdi İsmet kaldırdı. Arkaya aşan top. Out. Zeki bir ara pası. Haydi ayak koy orada, İsmet koyamıyor.
Üzerinden aşırsa boş kaleye atacak.
Ayağını dokunsa gol olacak ama dokunamadı İsmet. Tekrar Yağız. Top yapıyoruz bu dakikada. Ömer Faruk. Ömer, Ömer birinci rakibini geçti. İkinciyi de geçti.
Hadi.
Pasını verdi. Şimdi Ömer'e bir şut, gol! Gol! altmış yedi Ömer Faruk.
Hazırlanış bakımından çok güzel bir gol oldu. Ömer Verkaçlarla girdi. Aldı. Plasesini yaptı.
Evet. Geriye doğru Hasan Ekici. Hasan, Hasan. Onun pası Zeki Korkmaz. Kaleye uzaklardan bir şut denemesi. Çok iyi. İzzet birebir. Haydi git İzzet. İzzet bunu gol yap. Sana ne dersen. Şimdi onun pası araya işte Sıraç ortası Hakan bıraktı, out. Faul ve bitti. Ve bitti, Elazığ'da maç bitti. iki bir Elazığspor Arnavutköy Belediyesi'ni mağlup ediyor. Tebrikler Gakkolar.
Puanını otuz üçe yükselten Bordo Beyazlı ekibimiz T F F üçüncü Lig birinci grubun otuz üçüncü haftasında Bursa Yıldırım Spor'la karşı karşıya gelecek.